Evet arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere Simplex nokta makroyu dilimin döndüğünce tanıtacağım. Öncelikle cihazımızın şuralardan uzayabilme özelliği vardır. Şöyle ileri geri kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve şurada şöyle ileri geri ayarlayabilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar cihazımız bu şekilde basılı tutarak açılmaktadır. Şöyle derinlik şeyini arkadaşlar şurada kazdığım çukurlar ile ve bozukluk paralar ile nokta makroyu test edeceğiz. Şöyle bir sesini kısalım. Buradan şu gördüğünüz yerden bulduğunuz alana göre, ortama göre ayarlama yapabilirsiniz. Burası tarla modu, arazi, plaj modu. En derin aramayı arkadaşlar buradan yapmaktadır. Burada bir tık daha düşmektedir. Ses full. Buradan sesi kısıp devam edebilirsiniz. Derinliği buradan arkadaşlar toprak ayarını buradan basılı tutarak yapacaksınız. Şöyle 3 kere yapması yeterli arkadaşlar. Çok basit gördüğünüz gibi. Daha sonra demiri buradan arkadaşlar artı tuşundan açıp veyahut da kapayabilirsiniz. Buradan onaylarsınız. Frekans ayarları bulduğunuz ortama göre bunu deneyerek de anlayabilirsiniz. Şöyle ben 2'de kullanıyorum. Titreşim modu arkadaşlar, herhangi bir şey çıktığında sizi titreşim ederek daha iyi bir anlaşılma konusunda sizleri uyarıyor. Şöyle hemen hızlıca geleyim. Titreşim modunu ben kendim de açık kullanıyorum. Bu ışık A4'te full. A1'de gördüğünüz gibi ekran kısık. Eğer geceleyin ona göre kendinizi ayarlayabilirsiniz. Bu öndeki ışık şöyle gösterecek olursak geceleyin bayağı bir etkisi var arkadaşlar. Basit görünüyor gibi olabilir ama bayağı bir etkili yani geceleri.
Titreşim, ekran, ışık. Evet, makinemiz bu kadar arkadaşlar. Şimdi şurada gördüğünüz çukurlara göre derinlik ayarlamasını yapacağız. Bakalım nokta makronun performansı nedir? Sizinle beraber ben de test edeceğim. Makineyi yeni aldım. Bakalım, hadi test etmeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi birinci çukura gidecek olursak şöyle gördüğünüz gibi 15 santimlik bir çukur bu. Şöyle gösterecek olursak 15-16 santim civarında bir çukur. İkinci çukurumuz burada ve üçüncü çukurumuz. İkinci çukurumuza gelecek olursak, evet arkadaşlar, ikinci çukurumuz ise 24-25 santim civarı bir şeydir. Şöyle sizlere göstereyim. Üçüncü çukurumuza geçelim şimdi. Üçüncü çukurumuzda arkadaşlar 38 santim bir derinlik var. Şöyle gösterecek olursak arkadan daha iyi belli oluyor. Şöyle bu çukurumuzda da 38 santimlik bir derinlik var. Şimdi sırayla 5 kuruş, 10, 25, 50 ve 1 lira ve 3 adet 1 lirayı sizlere bu çukurlarda tek tek deneyeceğiz. Ve hep beraber kaç santimden hangi değeri verdiğini hep beraber izleyeceğiz arkadaşlar. İlk etapta gördüğünüz gibi arkadaşlar 5 kuruşumuz var bir adet. Bunu şimdi 15 santimlik çukurumuza koyacağız. Şöyle ve Simplex'in nasıl bir değer verdiğini hep beraber göreceğiz. Makinemiz burada. Şöyle tuttuğumuz zaman sesini de açalım arkadaşlar. Daha net duyulsun. Toprak ayarı zaten yapıktı. Evet. 24, 4, 18 civarında 5 kuruşumuza, derinliği de şu civarlarda veriyor arkadaşlar. Derinlik bu arada şu gösterge oluyor. Şurası minerali gösteriyor. Şurası şarjı gösteriyor arkadaşlar. Şarj durumunu. Bu da ne kadar derin şey olduğunu, <clears throat> arama modunun ne kadar yüksekte olduğunu, hassasiyeti gösteriyor. Full. Gördüğünüz gibi bir yana aldığım zaman düşüyor. O yüzden birinci modda aramak her zaman en iyidir arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Onda gayet başarılı.
Şöyle kimseyi rahatsız etmeyelim. Sesini kısalım. 5 kuruşu 5 kuruşu şimdi arkadaşlar ikinci çukurumuza koyacağız. 24-25 santimlik bir şeydi. Şöyle yerleştirdim. Bakalım Simplex burada nasıl bir değer verecek. 5 kuruşumuz arkadaşlar orada gömülü ve makinemizi kaldırıyoruz hemen. Şöyle toprağın üstünden. Yani arkadaşlar zor yakalıyor. Yani 38 santimden 3. çukurdan zor yakalayacağını düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bu değerleri veriyor. Kıl payı yakalıyor yani arkadaşlar. Bakın. Hemen 3. deliğimize geçelim. 5 kuruşumuzu alıp şuradan 5 kuruşumuzu aldık. 3. çukurumuza geçiyoruz. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bunu koyduk. Şimdi makinemizi kaldırıp deneyeceğiz bakalım. Şöyle. Ya bunu görmüyor arkadaşlar. İleride tornavida var, onu görüyor. Cızıltı var ama yani tam şu an üstündeyim paranın. Ve görmüyor yani şöyle. Vermiyor yani, sabit duruyor. 5 kuruşumuzu 38 santim civarından görmedi. Şimdi 10 kuruşumuza geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle 10 kuruşumuzu da 15 santimlik ilk çukurumuza koyuyorum. Şu şekilde makinemizi alıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şu değerleri veriyor. 3 kademe olduğunu söylüyor derinliğin. Yani 3 kademe demek ki ortalama 15 santim bir şey yapıyor mantıken. Hemen ikinci çukurumuza geçiyoruz. Şöyle paramızı alıp şöyle şuraya yerleştirdik arkadaşlar. Makinemizi elimize alıyoruz.
Şöyle geldiğimizde derinliği hemen hemen full'e yakın veriyor arkadaşlar. Yani 4 kademe full'e yakın veyahut da veriyor. Şöyle baktığınızda yani zorla alıyor aslında bunu da. Büyük ihtimal 38 santimden bunu da almayacağını düşünüyorum. Şöyle 38 santimlik çukurumuza 10 kuruşu koyuyorum. Şöyle ve cihazımızı elimize alıyoruz. Şöyle maalesef arkadaşlar şöyle tutuyoruz. 10 kuruşu 38 santimden algılamadı. 24-25 santimden algıladı. O da kıl payı şöyle yok. Görmüyor cihazımız bunu. Hemen 25 kuruşa geçelim arkadaşlar. Şöyle 25 kuruşumuz var arkadaşlar. Onu da şu şekilde koyuyoruz. Cihazımız ayarlı. Tekrardan üstüne geliyoruz. Şu değerleri veriyor arkadaşlar. 3 kademe tekrardan. Ya buradan belli oluyor ki paramızı alalım. Buradan belli oluyor ki 15 santim 3 kademe bir şey yapıyor. Tabi toprağın durumuna göre değişebilir. Şuraya koyduk 25 kuruşumuzu. 25 santime elimize aldık. Şöyle tutuyoruz. 4 kademe tekrardan derinlik veriyor arkadaşlar. 95 değeri veriyor buna. Bakalım. Alıp 38 santim. Benim de en çok merak ettiğim yer 25 kuruşu buradan görecek mi? Şöyle yerleştiriyoruz paramızı. Makinemizi hızlıca elimize alıp bakalım. Kıl payı arkadaşlar, silme gibi. Ama cihazımız başka bir şey görüyor yani. Orada 3 kademe gören burada bunu görmemesi lazım.
Yok arkadaşlar, maalesef. 25 kuruşu da görmedi. Hemen 50 kuruşa geçeceğiz hızlıca. Şöyle arkadaşlar 50 kuruşumuzu da elimize aldık. Çukurumuza 15 santimimize koyuyoruz. Şu şekil makinemizi elimize alıyoruz. Bakalım. Yine 3 kademe veriyor. Değerler arkadaşlar gördüğünüz gibi. Yani 50 üstü veriyor. 54, 79, 58, 55. Bu civar bir şey veriyor arkadaşlar. 50 kuruşumuzu alıp şöyle gördüğünüz gibi 24-25 santim olan çukurumuza koyduk. Makinemizi elimize aldık. Bakalım Simplex buradan ne halde? 97-98 veriyor arkadaşlar. 4 kademe gördüğünüz gibi verdi. 50 kuruşumuzu alıp 38 santimlik çukurumuza geçiyoruz. Bakalım burada ne halde. Görecek mi gerçekten merak ediyorum. Şöyle açıkta gördüğünüz gibi arkadaşlar. Açıkta tuttuğunuzda görüyor fakat evet 50 kuruşu gördü. 4 kademe veriyor arkadaşlar. 50 kuruşu gördü. Buradan sinyalini aldı. 50 kuruşumuzu da kenara koyup şimdi 1 liraya geçeceğiz. Evet, şimdi elimize 1 lirayı aldık. Onu da 15 santimlik çukurumuza bıraktık. Simplex makinemizi elimize alıp şöyle tutuyoruz. Evet arkadaşlar, yine 3 kademe veriyor. 51, 58, 56, 50. Ortalama bu değerleri veriyor 1 lira için. İkinci çukurumuz 24-25 santim. Şöyle 1 lirayı koyduk. Makinemizi hemen elimize alıyoruz. Ve şöyle tuttuğumuzda 95, 98, 4 kademe veriyor arkadaşlar. 73 o civarlar ortalama verdi arkadaşlar. Üçüncü çukurumuz 38 santime gelip parayı koyduk. Simplex makinemizi elimize alıp bakıyoruz hemen arkadaşlar.
Çat pat çat pat 95, 97, 80, 70, 97. Çat pat arkadaşlar. Yani bana soracak olursanız bu makinenin mesela ortalama şeyi bulma kapasitesi şahsen 30-35 santim için uygun. Tabi metalin değerine göre veyahut büyüklüğüne göre her şey değişir. Çukurumuzu. Son olarak arkadaşlar 3 tane 1 lirayı değerlendirip fark olacak mı adet arttığında onu göreceğiz. Ve Simplex makinemizi testini kendi adıma bitirmiş olacağım. İnşallah sizlere bir faydam olmuştur. Şöyle son olarak gördüğünüz gibi 3 lirayı koyacağım. Bakalım, her şeyi gözünüzün önünde yapıyorum. Kimsenin kafasında soru işareti kalmasın. 3 adet 3 lira. Şöyle koyduk. Bakalım Simplex makine neler tepki verecek. Şöyle. Yani 2, 2, 3 2, 3 arası derinliği şey yaptı. Bir kademe derinlik düştü gibi bir şey aslında arkadaşlar. Adet artınca tabi o olabilecek şey bunlar. Yani çekmeyen yerde çekebilir tabi. Adet artıyor sonuç olarak. Buraya da 3 adeti yerleştirdik. Simplex makinemizi elimize aldık. Şöyle 53, 70. Derinlik tekrardan 4 derece verdi arkadaşlar buna. 3, 4. Yani hemen hemen birer derece azalıyor gibi. Şimdi buraya 38 santimlik çukurumuza 3 lirayı koyduk. Simplex makinemizi elimize alıp buraya geldik arkadaşlar.
Burada da 4 veriyor arkadaşlar. Değeri ise 4, 3, 4, 77, 30. Ve çukurun şimdi içinden biraz tuttuğum için derinliği de ona göre azaltabiliyor. Yani 4 veriyor arkadaşlar derinliği. Yani büyük ihtimal adet arttığında bu gibi değişiklikler olabiliyor. Şöyle makinemiz boydan şu şekilde arkadaşlar. Kendimce basitçe size bir şeyler anlatmaya uğraştım. Anlayabileceğiniz gibi olsun diye bozukluk bildiğimiz günümüz paralarını kullandım. Makinemiz şu şekilde. Sizlere faydam olduysa ne mutlu bana. Evet arkadaşlar, kanalımız yeni. Abone olursanız, beni desteklerseniz bu tür videolar gelecek. Tek tekçilik videoları gelecek. Beni desteklerseniz sevinirim. Hepiniz kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler dilerim hepinize.